Sinetech'e hoş geldiniz. Bir Android TV Box aldınız. Böyle bir şey olabilir ya da şöyle Next'in ya da başka markaların, özellikle Mi Box çok popüler biliyorsunuz. Böyle lisanslı bir ürünü olabilir ama çok fazla sorular geliyor. Ben bu cihazı aldım. Chrome'u nereden yükleyeceğim? İnat'ı nereden yükleyeceğim? Ya da başka bir tarayıcı önerir misiniz? Ya da hangi uygulamaları nasıl indireceğim? Bunları anlatır mısınız da çok fazla sorular geliyor. Aslında kanalımızda pek çok cihaz için sıfırdan kurulum videosu var. Ancak bazıları tabii ki güncelliğini yitirdi. Çünkü artık pek Chrome kurmuyoruz açıkçası. Bu konu önemli çünkü bir kere piyasada çok fazla sahte uygulama var. Yani özellikle insanların telefona, tabletine erişmeye çalışan ve kişisel bilgilerini ele geçirmeye çalışan ve çok popüler uygulamaların pek çok sahtesi maalesef piyasada mevcut. İşte bu yüzden Android TV Box'ları size öneriyoruz ki bir nebze olsun kişisel verilerinizin olmadığı bu cihazlara özel mail adresleri de kullanabileceğiniz, yani telefonda, tablette pek çok kişisel veriniz var. Pek çok bankacılık işlemi, sosyal medya hesaplarını orada tutuyorsunuz ama bu cihazlar gerçekten hayat kurtarıcı nitelikte. Hem büyük ekranda istediğiniz içerikleri izleyebilme şansınız oluyor hem de fiyatları da nispeten uygun ve açıkçası kişisel verilerinizi paylaşmadığınız için de çok çok daha fazla güvenli. O yüzden ben bu konuya önem veriyorum ve son dönemlerde gerçekten çok ciddi bir şekilde bu cihazlara bir talep var ve tekrar söylüyorum, bana çok fazla soru geliyor. Kısacası bu videoda cihazınız lisanslı da olsa, lisanssız da olsa bunu nasıl kurabileceğiniz, internetten dosyaları nasıl indirebileceğiniz, bir klavye, yani şu klavye bir fare kullanarak ya da yine bir flash bellek üzerinden bu cihazlara nasıl uygulama kurabileceğinizi anlatacağım ve kendi en çok kullandığım, olmazsa olmaz dediğim uygulamaları da sizlerle beraber bu videoda kuracağız. Şimdi istiyorsanız giriş çok fazla uzatmayalım. Size ekrana alayım ve bu işlemleri adım adım yapmaya başlayalım. Kurulumda gördüğünüz ekranlar bazı cihazlarda farklı olabilir. Birebir aynı olmayabilir ama yapacağımız şeyler 3 aşağı 5 yukarı aynı olacaktır. Genelde Bluetooth kumandası olan makinelerde öncelikle kumandayı eşleştirmek gerekiyor ve bunu da genelde şöyle yapıyoruz. İşte kumandadaki iki tane tuşa aynı anda basılı tutun ve eşleştirin diyorlar. Hangi tuşlar olduğunu da söylüyor. Bakın şu an benim kullandığım cihazda sağ ve sol ok tuşlarını aynı anda bastığım zaman kumanda eşleşecekmiş. Hemen basıyorum. Ve eşleşti. Mi Box, Nexstar Pro 4K ya da benzer lisanslı cihazlarda bu noktadan sonra bir sihirbaz çıkıyor ve bu sihirbazda biz hem cihazda oturum açıyoruz hem varsayılan olarak yüklenmesini istediğimiz bazı uygulamalar varsa onları seçiyoruz ve sonrasında işlem tamamlanıyor. Ama şu an kullandığım cihazda böyle bir sihirbaz çıkmadı. Yani ben manuel olarak oturum açacağım. Diğer türlüsü daha kolay. Zaten ekran sizi yönlendirecek. Ama bu tarz bir cihazınız varsa ilk yapmanız gereken şey cihazda oturum açmak. Tabii ki oturum açabilmek için öncelikle internete bağlı olmamız lazım. Sağ üst köşedeki ayarlara giriyorum. Burada Network ve İnternet bölümünde kendi internet ağımı gördüm. Şifremi yazarak bağlanacağım.
Evet, şu an internete bağlandı. Bir şey daha dikkatimi çekti. Bunda siz de dikkat edebilirsiniz. Bakın saat 9:07 geçiyor. Halbuki benim bulunduğum yerde şu an saat 17:07. Demek ki saat tarih ayarlarında da bir problem var. Yine ayarlara girdim. Cihaz ayarlarına geldim. Hatta buradan dili de Türkçe yapalım ki pek çoğunuzun cihazı zaten Türkçe olacağı için ayarlar hemen hemen aynı şekilde gözüksün. Evet, cihaz tercihlerinde tarih ve saat kısmına geliyorum. Otomatik tarih saat kalsın ama saat dilimim yanlış. Ben burada kendi saat dilimim olan +4'ü yani Dubai'yi seçeceğim. Şimdi geri geldiğimde saatimin de doğru olduğunu görebiliyorum. Bir sonra yapacağım şey her aşamada önüme çıkacak olan oturum açma işlemini gerçekleştirmek. Çünkü pek çok uygulamada özellikle Google Play Store'da kesinlikle oturum açmış olmanız şart. Eğer ki bir sihirbazla oturum açmanız sağlanmadıysa yine ayarlara giriyorsunuz. Burada hesaplar ve oturum açma diye bir menü var. Yeri farklı olabilir ama genelde aynı. Bu cihazda Google ya da Aptoide TV, bu da bir market. Hesaplarınızı oturum açabiliyorsunuz. Ben Google'u seçiyorum. Ben kendi bilgilerimi yazıyorum. Bu arada klavye yine farklı cihazlarda farklı klavye geliyor olabilir. Şu an ben fare kullanıyorum ve bakın klavyeye fareyle tıklayabiliyorum. Ama sizin cihazınızda ve genelde lisanslı cihazlarda Google'un Gboard'u yüklü oluyor. Biraz onu göstereceğim zaten. Gboard kullanırken ekrandaki tuşlara tıklayamıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen kumanda kullanmak zorundasınız. Ama nasıl yapacağınızı, yani şu an ben bu sorunu yaşamıyorum ama sorun yaşayanları nasıl düzelteceğini de birazdan göstereceğim. Telefonumdan onay verdim ve şu an cihazda oturum açıldı. Şimdi bahsettiğim klavye sorununu size göstereyim. Bakın normalde şuradaki klavye seçeneklerinde Google'un Gboard'u oluyor ve siz o klavyeyle ekrana tıklayamıyorsunuz. Eğer böyle bir sorun yaşarsanız hemen markete giderek o uygulamayı da yükleyeyim sizler için. Şunu da altını çizeyim. Eğer böyle bir sorun yaşamıyorsanız bu uygulamayı kurmanıza gerek yok. Mesela benim şu an yüklü gelen klavyem gayet güzel. Ekstra bir klavye uygulamasına gerek yok. Ama eğer ki klavyeye tıklayamıyorsanız Link Keyboard'u yüklüyorsunuz. Link Keyboard bu cihazların marketinde var. Hemen yükleyip aktif edeceğim. Size bunu göstereceğim. Çünkü fare kullanmak tamam şart değil ama işleri bence çok kolaylaştırıyor. Hatta fare de değil, geçtiğimiz günlerde videolarda size gösterdiğim üzerinde klavyede bulunan bir Air fare ya da Air kumanda kullanırsanız cihazlardaki kullanma deneyiminiz çok daha yükseliyor. Hatta orijinal klavyeyi kenara bile koyabilirsiniz. Bir de şu var, orijinal klavye bozulduğu zaman çok pahalı. Böyle ucuz bir alternatifle hem de fare ve klavye desteğiyle çalışmak daha güzel. Link Keyboard yüklendikten sonra açıyoruz. Öncelikle klavyeyi etkinleştir kısmına tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda ayarlarda bakın klavye bölümüne kendisi otomatik olarak attı. Klavyeleri yönet diyoruz. Link Keyboard Az önce yüklediğimiz uygulama, onu aktif hale getiriyoruz. Bu soruya tamam diyoruz. Geri geldiğimizde artık mevcut klavye kısmında Lin Keyboard'u seçebiliriz. Bakın şimdi Lin Keyboard'u seçtikten sonra bu Lin Keyboard'un kendi klavyesi. Bakın ekrandaki klavyeye tıklayabiliyorum. Bu sorunu yaşayanlar bu şekilde çözebilirler. Ayrıca Lin Keyboard'un kendi ana sayfasında düzeni değiştir kısmında klavye dizilimini değiştirebiliyorsunuz. Buraya Türkçe Q yaparak Türkçe karakterlerinde olduğu bir klavye elde edebilirsiniz. Klavye sorunu bence önemliydi. Bu şekilde onu çözdükten sonra tekrar Google Play Store'a gidiyorum. Yine Google Play Store'da bence ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesi şu sağ üst köşeye giderek güncellemeleri kontrol etmeniz. Cihazla alakalı güncellemeler varsa tamamını yükle diyerek cihazdaki servisleri en güncel hale getirmeniz bence iyi olacaktır. Ayrıca ayarlar kısmında uygulamanın otomatik olarak güncellenmesini açabilirsiniz. Ama şu oluyor bazen, bir ara hatta Nebula Manager'da bunu yaşamıştık. Uygulama güncellendiği zaman düzgün çalışmamaya başlıyorsa işte o zaman bunu kapatarak az önce gösterdiğim yerde manuel olarak güncelleme de yapabilirsiniz. Ama böyle bir sorunuz yoksa otomatik olarak güncellemeleri açabilirsiniz. Buradaki uygulamalar tamamen güncellendikten sonra kuruluma devam edebiliriz. Şu an tüm güncellemelerim bitti. Artık kuruluma devam edebilirim. Tekrardan Google Play Store'un arama sayfasına geliyorum. Bence ilk yüklememiz gereken şey bir tarayıcı. Bunun için aslında önceden JioSphere ya da GeoPages kullanıyorduk. Ancak şu an markette çok güzel bir tarayıcı var. Adı da Browser. Bu tarayıcı hem de download desteklediği için ve tamamen kumanda uyumlu olduğu için açıkçası benim son dönemlerdeki favorim. Ve tarayıcının şu yönü de güçlü. Yani siz internet üzerinden videolar izlemek istiyorsanız, özellikle uzun metrajlı serilerin yer aldığı sitelerdeki içerikleri izlemek istiyorsanız tarayıcı bu konuda da çok çok başarılı. Ve tekrar altını çizmiş olayım. Tamamen kumanda uyumlu olduğu için de Chrome'dan farklı olarak fareniz olmasa dahi çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Chrome tamam çok güzel ama marketten direkt indiremiyorsunuz. Kendisini otomatik olarak güncelleyemiyor ve fare ihtiyacı maalesef şart. Aslında Google'ın bu cihazlara bir tane Chrome tarayıcısı çıkarması bence gerekiyor. Hatta çok geç bile kaldılar. Tarayıcı yüklendi. Şimdi bir diğer bence olmazsa olmaz uygulama olan CX Dosya Gezgini ya da CX File Explorer'ı kuracağım. Bu uygulama ne işimize yarıyor? Özellikle tarayıcı üzerinden bir şeyler indirdiğimizde bir APK dosyası olabilir ya da bilgisayardan indirdik, flash belleğe attık, flash belleği cihazımıza taktık. O flash belleğin içinden bir şeyler yüklemek istediğimizde ki birazdan size göstereceğim. CX Dosya Gezgini gibi bir dosya yöneticisine ihtiyacınız var. Alternatif olarak pek çok uygulama var. FX var mesela, daha önce çok kullanıyorduk. Ancak CX basit, her işinizi rahatça halledebileceğiniz ve tamamen ücretsiz bir dosya yöneticisi uygulaması. O yüzden çok uzun zamandır ben CX Dosya Gezginini kullanıyorum.
Ve bence yine olmazsa olmaz uygulamalardan bir tanesi, çünkü cihazların bu arayüzü çok da güzel gelmiyor. Yani çoğunu özelleştiremiyorsunuz. Şuradaki ekranları kafanıza göre siz ayarlayamıyorsunuz. Özellikle yeni cihazlarda bunları yapmak daha zor ama Projective Launcher'la, ki bu da tamamen ücretsiz bir uygulama, istediğiniz arayüzü kendiniz istediğiniz şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Projective Launcher'da direkt marketten kurabilirsiniz. Bu uygulamayı kurduktan sonra şimdi bazı temel uygulamaları istiyorsanız internetten indirelim. Bunun için dediğim gibi tarayıcı uygulamasını kullanacağız. Hemen çalıştırıyorum. Tarayıcı ilk defa çalıştırdığınızda karşınıza böyle bir sihirbaz çıkacak. Buradaki sorulara istediğiniz gibi cevap verebilirsiniz. Uygulama bir de bir Pro sürümü var. İstiyorsanız Pro sürümü satın alabilirsiniz ama ben şimdi Pro olmadan devam et diyorum. Öncelikle Rec'i indirmek istediğim için arama kısmına Rec Box Twitter yazdım. Rec'in kendi Twitter adresine girmek için herhangi bir şekilde üyelik açmamıza gerek yok. Bizim aradığımız şey zaten buradaki bir link. Bu şekilde Rec'in Twitter hesabını görebilmek için herhangi bir şekilde oturum açmaya gerek yok. Bize lazım olan zaten şuradaki link. Ona tıklayarak Rec'in orijinal web sitesine gideceğiz. Buradan APK indir diyorum. Bu arada ben fareyle yapıyorum ama bakın şöyle kumandayla da yapayım. Her şey gerçekten gayet basit ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Tabii ilk defa bir şey indireceğimiz için dosyalara erişim izni vermemiz lazım. İndir diyorum. Hemen indirme işlemi de başladı. Aynı şekilde box sürümünü de indireceğim. Dosya yazma izni verdikten sonra bir daha size dosyaları indirirken böyle bir soru sormayacak. Dosyalar indi. Tekrar söylüyorum, bir diğer alternatifiniz bilgisayarınızda bu işleri daha hızlı bir şekilde yapmak. İndirdiğiniz dosyaları bir flash belleğe atmak ya da Send Files to TV gibi, ki kanalda videosu var, bir uygulama kullanarak bilgisayardan ya da telefondan ya da tabletten direkt box cihazınıza göndermek. Bir diğer alternatif de bizim Drive adresine gitmek. Drive adresimizi biliyorsunuz. Başına mutlaka https :/ ve 2 tane slash ekleyin. bit.ly/sinetech6128 bu adresi yazıp git dediğinizde bu şekilde bir klasör listesi gelecek karşınıza. Burada istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Bazı cihazlarda şöyle aşağı kayarken problem yaşanabiliyormuş. Şu an gördüğünüz gibi ben en aşağıya kadar inebildim. Böyle bir problem yaşarsanız şuradaki ayarlara tıklayarak masaüstü görünümü seçebilirsiniz. O zaman normal masaüstü bilgisayar modunda açılacak ve bütün klasörleri görebileceksiniz. Ama şu an ben faremi tekerleğiyle yukarı aşağı doğru oynayabiliyorum. Hemen inata gireyim. İnatın box sürümünü de indireceğim. İndir diyorum. Tekrar burada indir butonuna basarak dosya inmesini sağlıyorum. Buradaki bence en güzel uygulamalardan bir tanesi de H2 adlı uygulama. Yine bunun içine girdiğinizde mobil ve TV Box olarak iki farklı sürüm var. Ben TV Box sürümünü indireceğim. Bunun altında da hem uygulamanın kendi player'ı hem de uygulamanın ana dosyası var. İkisini de indirmeniz lazım. Şimdi geri gelerek uygulamanın kendi ana dosyasını da indireceğim. Ayrıca benim bir VPN üyeliğim de var. Onun için de kendi web sitelerine giderek VPN'in APK dosyasını indirmek istiyorum. UFO VPN yazdım ve Bakın kendi web sitelerine gidiyorum. Bu arada UFO VPN ile alakalı yine detaylı bir şekilde tanıtım videomuz var. Halen daha Sinetech'e özel yaptıkları indirim devam ediyor. Ve bu üyelikte 6 tane cihaza kadar kurulum yapabildiğiniz için ben bu cihaza da UFO VPN'i aktif ederek kurulumu tamamlayacağım. Buradaki Download APK yazan yere tıklıyorum ve dosyayı indir diyorum. Tüm indirmelerim tamamlandı. Artık ana sayfaya giderek bunları tek tek yüklemek istiyorum. Ayrıca en başta saymadık ama bence bu tarz cihazlardaki olmazsa olmaz uygulamadan bir tanesi de Button Mapper adlı uygulama. Bu uygulama sayesinde tuşlarınıza ekstra özellikler atayabiliyorsunuz. Tek tuşla istediğiniz web sitesinin açılmasından bir tuşa iki kere bastığınız zaman farklı bir aksiyon almasına kadar pek çok değişik özellik ekleme şansınız var. Bununla alakalı da yine kanalda detaylı bir video mevcut. Uygulamayı yüklemek için CX dosya gezgini çalıştırdım. İlk çalıştırmamızda böyle bir sihirbaz çıkacak. Öncelikle erişim izni tabii ki vermemiz gerekiyor. Çünkü zaten uygulamanın ana işlevi cihazdaki dosyalara ulaşmak. İndirdiğimiz her şey ana sayfadaki indirilenler klasörüne düştü. Buradan sırayla kurulumlarını başlatıyorum. Kur dedim. Paket yükleyiciye her zaman diye seçebilirsiniz. Böylelikle her seferinde bunu size sormayacak. Yükle diyorum. Bu uygulama yüklendi, bitti diyorum. Sıradan yüklemeye devam ediyorum. Ve şu an tüm uygulamalarım yüklendi. Bitti diyerek çıkıyorum. Bunları da istiyorsanız şöyle seçerek aşağıdan sil yazan yere tıklayarak ve buradan da kalıcı olarak sil diyerek cihazınızdan kaldırabilirsiniz. Uygulamayı yükledikten sonra ilk yapacağım şeylerden bir tanesi VPN uygulamamda oturum açmak. Bunun için şuraya tıklıyorum. Bu arada bu cihazda VPN uygulamam doğru bir şekilde açıldı. Biliyorsunuz Mi Box'larda ya da geçtiğimiz çektiğim videoda Nextstart Pro 4K'da dik olarak gelmişti. Bunda doğru bir şekilde açıldı. Şuradaki elmas işaretine tıkladım. Şuradan giriş yap diyorum. Google'a giriş yap diyeceğim. Çünkü zaten tanımlı olan Google hesabım şu an cihazımda da kurulu ve sinetech34@gmail.com adresimdeki VPN'imi otomatik olarak gördü. VPN tarafı bu şekilde çalışır hale geldi. Artık burada istediğim sunucuyu seçme şansım var. Hatta en çok ihtiyaç duyacağım Türkiye sunucusuna da şu an bağlandı. Tekrar CX dosya gezgini çalıştırdım ve şu an flash bellek üzerinden de kurulum yapacağım. Az önce size söylemiştim. Ben genelde bilgisayardan indiriyorum. Bakın şurada bir flash belleğim var. Flash belleğe atıyorum ve burada işte uygulamalar diye bir klasörüm var. En çok kurduklarımı kurulacaklar diye bir alt klasöre attım. Burada istediğim uygulama yine tek tıkla kurma şansım var. Cihazıma kurmak istediğim diğer uygulamaları da hızlı bir şekilde yüklüyorum.
Artık yüklemek istediğim tüm uygulamaları yükledim ve şuraya bir çeki düzen verme zamanı geldi. Bakın şu an çok karmaşık gözüküyor ama Projectile Launcher kullanarak masaüstümüzde gayet güzel bir şekilde düzenleyeceğiz. Uygulamayı ilk çalıştırdığınızda sizden tabii ki bazı izinler isteyecek. O izinleri verdikten sonra bilgisayarımızın home tuşuna bastığımızda normalde bizi buraya atıyor. Yani ana ekran tuşuna bastığımızda bizi oraya atıyor. Öncelikle onu ayarlayalım. Ayarlar simgesine geldim. Projectile Launcher ayarlarına geldim. Genel ayarlara girdiniz. Geçerli başlatıcıyı geçersiz kıl diyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tekrar geri geliyorum. Burada Android ayarlarına gidiyorum. Android ayarlarında cihaz tercihlerinde en aşağılarda erişebilirlik diye bir ayar var. Burada Projectile Launcher'a izin vermeniz gerekiyor. Buna izin verdikten sonra bakın şimdi ana ekran tuşuna basıyorum ve Projectile Launcher çalışıyor. Artık o çirkin ana ekranı görmenize gerek yok. Ve Projectile Launcher'da da şuradaki arayüzde görünmesini istediğiniz ya da istemediğiniz her şeyi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Onu nasıl yapacağız? Yine ayarlara girdim. Bakın kategorileri düzenle diye bir yer var. Buraya bir yeni kategori açayım. Adı ne olsun? Sinetech olsun. OK'ye bastım. Artık başlığımın adı Sinetech. Şimdi bunun içine uygulamalar koymam lazım. Uygulama yönet kısmına geldim. AirScreen burada gözükmese de olur. Aptoide TV gözükmese de olur. Browser gözüksün. Bu gözüksün. CX dosya gezgini gözüksün. Ya da onu ayrı bir yere de koyabilirsiniz bu arada. Gözükmesini istediğim uygulamaları buradan seçiyorum. Bu arada benim cihazımda Chrome da yüklüymüş. Ama sizin cihazlarınızda yüklü gelmeyecektir. Şimdi bakın yukarıda tamamen kendi özelleştirdiğim bir uygulamalar listesi geldi. İstiyorsanız bunları yerinde ayarlayabilirsiniz. Yani ben Rec'i her zaman çok sık kullanıyorum dediniz. Üzerine basılı tuttunuz. Yeniden sıralı dediğinizde bakın bunu istediğiniz yere kendi alma şansınız var. En başa bunu koyabilirsiniz. Arka planın böyle değişmesini istemiyorsanız yine Projectile Launcher ayarlarında görünüm kısmında arka plan yerine geldiğinizde başlatıcı duvar kağıdını dinamik renkler olarak ben bu şekilde kullanıyorum. Siz farklı şeyler deneyebilirsiniz. Böylelikle mesela şu an kırmızı simgeli bir uygulamadayken arka plan kırmızı oldu. Şöyle farklı rengin ağırlıklı olduğu bir uygulama seçtiğinizde de arka plan rengi ona göre değişiyor. Tabi burada siz tamamen özgürsünüz. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ayrıca yine bakın aşağılarda işte ayarlar, görünüm ayarları, profilleri, görüntüler, sistem, bunların görünmesini istemiyorsanız da yine yukarıda Projectile Launcher ayarlarına girerek, kategori düzenli ayarlarına girerek TV uygulamalarını buradan kaldırabilirsiniz. Mobil uygulamaları buradan kaldırabilirsiniz. Yani görünürlük ayarlarını değiştirdiğiniz uygulamalar sırası ya da kategorisi oradan kaybolacak. İstediğiniz zaman da Geri getirebiliyorsunuz tabii ki. Gereksiz her şeyi böyle kaldırarak daha sade ve tam sizin istediğiniz gibi bir arayüz elde edebilirsiniz. Ben bu arada bunları da bölüyorum. Yani tarayıcılar başka bir yerde, dosya gezginleri başka bir yerde ya da uzun metraj seri izlediğim içerikler başka bir yerde şeklinde ayarlayabilirsiniz. Bir Android TV Box'ı sıfırdan alıp kurup kullanılır hale getirdiğimiz bu videonun sonuna geldik. Bu Android TV Box'ı bir arkadaşıma vereceğim ve o kullanacak. Peki sizler bu videoyu izledikten sonra abi şunu da kurmalıydın, şu uygulama kurmadan kesinlikle olmaz dediğiniz, önerebileceğiniz başka şeyler varsa onları da bizimle yorumlarda paylaşın. Ayrıca launcher olarak hangisini kullanıyorsunuz ama yok abi benim launcher kullanmama gerek yok, Google TV ya da Android TV'nin arayüzü zaten gayet güzel diyorsanız da lütfen onları da yorumlara yazın. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve foruma gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.